Steven Soderbergh'in Varlık'ı, klasik gerilim filmlerine etkili ve verimli bir geri dönüş niteliğinde, son derece modern temaları merkeze alıyor ama tamamen yeni kamera teknikleriyle. Soderbergh'in yeni şeyler denemeye, kamerayı farklı yerlere yerleştirmeye ve bu deneyleri ve kavramları işe yarayan olay örgüleriyle örmeye olan tutkusu bir kez daha tam olarak sergileniyor. Varlık da sıkı bir şekilde sarılmış. Postmodern bir Alfred Hitchcock gibi, Soderbergh izleyicileri çok fazla zorlamadan bir gerilim filminin akıldan çıkmayan koşullarına götürüyor. Biz onların evine musallat olan seyircileriz. Hikaye tek bir evde, tek bir kameranın bakış açısından, tek bir aile ve birkaç başıboş karakterle geçiyor. Lucy Liu, Chloe Bad Genius'tan mükemmel Callina Liang ve Tyler Eddie Madey adında iki ergen çocuğu olan, A tipi bir aile reisi olan Rebecca rolünde. Kocası Chris Chris Sullivan, Chloe'nin arkadaşının kızının peşini bırakmayan kelimenin tam anlamıyla gizemli ölümünün ardından aileyi bir arada tutma konusunda son derece endişelidir. Tyler, kız kardeşinin mücadelelerini hiç takdir etmiyor, bunun yerine arkadaşı Ryan West Mulholland tarafından örneklenen toksik erkekliğin bir çeşidini benimsemeye çalışıyor. Rebecca ise umursamayacak kadar meşguldür. Günümüz ebeveynlik sefaletinin bir resmidir, sürekli telefon ya da dizüstü bilgisayar başındadır. Bu parçalanmış aile birimi bir drama için yeterli çatışmayla karşı karşıya olabilir. Ancak bu hikayenin katalizörü kamera formunda seyircinin kendisidir. Film tamamen duvardaki bir sinek perspektifinden çekilmiştir, ancak bu duvardaki sinek olaylarla etkileşime girmeye başlar, bazen Chloe tarafından yalnızlığı ve üzüntüsüyle başa çıkmaya çalışırken hafifçe fark edilir. Chloe bu varlık ile yaşadıkları konusunda endişelenmeye başlar ve sadece babası onun için endişelenir. Sonunda, varlık onlarla iletişim kurmaya çalıştıkça ve onları doğaüstü sorunlarını çözmek için çeşitli çabalara sevk ettikçe, aile bir şeylerin çok yanlış olduğunu kabul etmek zorunda kalır. Rebecca ve Chris'in ergenlik çağındaki çocuklarını ve Ryan'ı, evde bırakıp bir hafta sonu gezisine çıkmalarıyla olaylar patlamaya hazır bir sonuca varır. Başlık anahtardır, varlığın şifresini çözmek. Presence'ı gerçekten özel kılan şey, hikayenin potansiyel anlamının ve iş başındaki gerçek dehşetin anahtarı olan başlığında bulunabilir. Hikaye Chris ve Chloe üzerinde uzun süre dursa da, aslında Rebecca ve Tyler hakkında. Çocukları kendilerinden daha fazla internete bağlı olan modern ebeveynler için zamanın akıp gittiğini düşündüğünüzde, mevcudiyet iki kat anlam kazanıyor. Hem ebeveynler hem de çocuklar dijital cihazlara bağlıyken, ekonomik yapımızda bir aile ilişkisi nasıl beslenebilir? Filmin büyük ölçüde Rebecca'nın varlığı ya da yokluğuyla ilgili olduğunu düşünmemek zor. Artık kimse gerçekten var mı? Yoksa sadece bir filmin izleyicileri gibi bir ekranı izlemeye odaklandığımızda mı varız?
Eski usul gerilimde bir ustalık sınıfı. Soderbergh film yapımında kullanılan en etkili araçlara yabancı değil ve bu filmde de kesinlikle çantasında taşıyor. P O V kameranın doğası, hikayenin küçük yan anlamlar, kulak misafiri olunan küçük konuşmalar ve karakterlerin kimsenin izlemediğini düşündükleri anlarda yaptıkları eylemlerle kendini göstermesine olanak tanıyor. Hikayedeki diğer karakterler karanlıkta kalırken seyirci sürekli olarak bilgi sahibi olur. Bu, dramatik ironi olarak adlandırılan klasik bir dramatik araçtır ve Hitchcock'un François Truffaut ile yaptığı ufuk açıcı film yapımcılığı röportajında tartışılmıştır. İki efsanenin uzun uzun tartıştığı kavram, bir film yapımcısının izleyiciyle neyi paylaşacağı konusunda nasıl kritik seçimler yapması gerektiğiydi. İki karakter arasındaki bir sahnede masanın altına bir bomba yerleştirilmişse ve bomba patlarsa, bu bir sürprizdir. Eğer seyirci masanın altında bir bomba olduğunu biliyor ama karakterler bilmiyorsa, bu, gerilimdir ve Hitchcock gerçekten de gerilimin ustasıydı. Soderbergh bu kez o kum havuzunda oynuyor, film boyunca masaların altına meşhur bombaları yerleştiriyor ve onları bize yalnızca kamerası, yani varlığı, aracılığıyla gösteriyor. Bu yaklaşımın etkinliği, izleyicilerin ilerledikçe bilgi parçalarını toplayarak, daha fazlasını öğrenmek için bekleyerek ve aynı zamanda bu bombaların patlayıp patlamayacağını ve ne zaman patlayacağını öğrenmek için bekleyerek hikayeyi ilerletmesidir. Film, gerçekten ilgi çekici bir hikaye anlatmak için çok fazla karaktere, mekana, efekte ya da dakikaya ihtiyacınız olmadığını hatırlatıyor. Soderbergh'in filmi, her seviyedeki film yapımcısına, etkili bir hikaye anlatımının doğrudan erişilebilir olduğu mesajını veriyor. Presence, filmindeki çoğunlukla iyi performanslar. Bazı açılardan, filmdeki en zorlu performans kameranın kendisi tarafından sergileniyor. Nitelikler kazanır, bir kavisi vardır ve dramaya katılır. Oyuncular kamerayla çoğu filmde olduğu gibi her şeyi bilen bir perspektif olarak değil, hikayedeki bir karakter olarak çalışıyorlar. Bu, oldukça yeni bir şey yapmak zorunda olan insan oyunculara büyük bir görev yüklüyor. Bazen iyi çalışıyor, bazen de çalışmıyor. Callina Liang'ın canlandırdığı Chloe, hikayenin başında, sorunlu ve gazlambalı, etiketlerinin altından sıyrılıyor. Liang'ın önünde birden fazla zorluk var, varlığının ince farkındalığını göstermek ve kayıplarla, ölümlülük sorularıyla, kadınlığa doğru olgunlaşmayla ve annesi ve erkek kardeşiyle çok gergin bir ilişkiyle mücadele eden bir genç kız rolünü yaşamak zorunda. Çok fazla şey var ve Liang bunların hepsini yanlış bir adım atmadan etkili bir şekilde yapıyor. Eddie Madday'in Tyler'ı ise daha basit bir rol olarak ortaya çıkıyor, ancak zaman zaman biraz abartılı oynuyor. Kız kardeşine karşı duyduğu hoşnutsuzluk had safhada, sert ve yetişkin görünme çabası zaman zaman çaresiz hissettiriyor. Görünüşe göre karakterin doğası böyle ve Madey buna fazla renk katmıyor. Benzer şekilde, West Mulholland'da da Ryan rolünde çok karanlık ve büyük anlar düşüyor ve bu herkes için iyi olmayabilir. Liu, Rebecca rolünde yoğun işlerinin ve cihazlarının arasında kayboluyor. Oyuncu kadrosundaki en büyük isim olmasına rağmen ekranda en az ete kemiğe bürünmüş karakter gibi hissettiriyor. Onun yokluğu ya da başını kaldırıp, yani, var olma konusundaki isteksizliği karakterin alameti farikası haline geliyor.
Aynı zamanda, bu bir nevi onun hikayesi. Çünkü sonunda, belki de en zor dersi, varlık hakkında öğreniyor. Chris Sullivan, kuşatılmış baba figürü olarak parlıyor. Filmin ortalarına doğru Chloe ile paylaştığı içten bir sahne, olay örgüsünün geri kalanının sunduğu tüm zorlukları kesen bir tür ideal ebeveyn genç dinamiği öneriyor. Hikaye boyunca ailesiyle bağ kurmaya çalışıyor, her biri için ayrı ayrı doğru olanı yapmaya çalışıyor ama aynı zamanda kendisi ve kapsayıcı ahlakı için de doğru olanı yapmaya çalışıyor. Tyler'ı da çok güzel bir replikle terk ediyor, içinde bir yerlerde iyi bir adam var, bu da masanın altına mükemmel bir şekilde yerleştirilmiş bir başka bomba ya da belki de Çekov'un silahının bir çeşidi olarak hizmet ediyor. Varlıkın kusurları, olay örgüsünün sonlarına doğru ortaya çıkıyor. Karakterler, aralarında doğaüstü bir şey olduğunu anladıklarında, hayatı olduğu gibi sürdürmeye çalışıyorlar. Bu durum oyuncuları tuhaf sahnelere zorluyor ve seyirciyi de ulaşamayacağı bir inanç sıçramasına zorluyor. Presence, anlamla dolu istekli bir izleyici kitlesi için. Presence'ın yaptığı gibi yüzeyi seyrek tutan filmlerin altında genellikle daha derin anlam kuyuları vardır. Tıpkı Hitchcock'un erişilebilir klasiklerinin çok çeşitli şekillerde analiz edilmesi gibi, Presence de kapılarını pek çok yoruma açıyor. Yetişkinler için bir filmin, stüdyolara tonlarca paraya ya da izleyicilere tonlarca zamana mal olmadan yapması gereken şey budur. Presence çocuk yetiştirme, cinsellik ve cinsel uyanış, modern aile birimi, toplumsal cinsiyet rolleri ve film izlemenin doğası hakkında. Bu temalardan herhangi biri derinlemesine analiz edilebilir. Bu mesajlar ve anlamlar tasarlanarak mı yerleştirilmiştir? Soderbergh'in de aralarında bulunduğu gerçekten büyük film yapımcıları ve sanatçılar için bu soru hep havada kalacak gibi görünüyor. Soderbergh, yeni teknikler ve yaratıcı yöntemler kullanarak, olay örgüsünün yönlendirdiği iyi bir hikaye anlatmak için yola çıktı. Tüm bunlardan ne çıkaracağımız, seyirci olarak eserle olan ilişkimize bağlı ne kadar pasif ya da ne kadar mevcut olmak istediğimiz bize kalmış. Presence yirmi dört Ocak iki bin yirmi beşte Neon tarafından vizyona giriyor.